Arkadaşlar bugün sizlerle solarsmash oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Önce şöyle bir bakıyor bu. Bu. Tamam. Şimdi şuradan dünyadaki en güçlü silahı seçiyoruz. Hangisiydi bu? Heh. Şu tek atıyor bu. Ben hatta bir sürü tek atma. Hmm, hazırsanız tek. Yani şey, şey yapıyor bazıları. Tek atmıyor muydu bu? Heh. İşte geliyor. Özel harekat. Patladı. İşte bu kadar kolaydı. Ne? Profesyonel bu en sevdiğim. Bakın bunda şöyle bir şey var. Hemen bunun güvenlik yakışık güvenlikleri geliyor. O yüzden ne yapıyoruz? Ha, bunda şuradan silah. Siz nasıl ben... Ha dur. Şurada kılıç var. Bakın ne kadar güçlü. Tek atıyor bu. Şu silahlara hemen vuralım. İşte öyle kalırsınız. Çok fazla insan varmış. Hmm. Şimdi tek atayım. Önce şuradan bir sürü şey göndereyim. Güç topladı. Aferin. Patladı. Dünyanın en kolay oyunu olabilir. Neyse biz... O tamam, yeni silahlar falan gelmiş. Şimdi şu dünyamızı test edelim.
Bu ne ya? Aşk testi falan. Neyse buradan yine adamımızı. Bu erkek. Önceki anlamsız ama bu ne yapıyor? Ha, bu da aynı. Yalnız şurada ay gözünden lazer çıkaran dogi var ya. Bunun başkası var. Bu. Bu da dogiymiş. Bu pek bir şey yapmıyor. Bu çok iyi. Dogi. <laughs> Bir. Şimdi bizim galiba yeni bir... Heh şu. Neyse biz şu kara deliklerden birisi de bir kara deliğin üzerine kara delik açmak. Dünyanın en garip şeyi. Neyse biz güneşi yok edeceğiz. Hızı alma. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.